5 tane mısır 100 lira. Ülkenin geldiği hale bak. Ülkenin geldiği hale bak. 100 lira şeftali.
Mantar da 100 oldu. Al mantar 100 lira, mantar 100 lira, mantar 100 lira.
100 lira şeftali. Devam et.
1 kilo mantar 100 lira.
Devam et. İyi, bunlar ucuz biraz. Limon var mı evde? Sadife Hanım. Limon alacak mısınız?
Ha?
Limon.
Limonumuz var.
Niye 25 lira o? Gelsene bak.
Adam bütün mal gönderiyor, daha yok. Adam verir zararını.
Gel şeftali kayısı 100 lira gel, 100 lira gel, 100 lira gel, 100 lira gel.
Çilek kaç lira? 150 lira mı? He?
Abi 100 lira aldı, 100 100 100.
Hey Allah'ım yarabbim. Hey Allah'ım yarabbim.
Her şey 10 liraya, yeşillikler 10 liraya, 10 liraya.
20 liraya, 20 liraya, 20 liraya.
Ne bağırıyorlar anlamıyorum ki ya. Tere alalım mı? Tere. He, almam. Sadece tere yok.
Bundan aldın mı?
Aldım.
Tere nerede?
Gel bakalım. Limon var mı?
Nasıl bugün önlüyorsun?
Salata aldın mı? 100 lira şeftali. İstediğin ne var?
Ben meyve istiyorum ama hangi meyveden alacağım?
Hatta yesene bir tane. Şeker gibi.
Tam yarım kilo ver.
70 geldi abi.
150. 200.
Baklava gibi kayısı ya. Kayısı güzel, kiraz güzel, elma güzel. Gibi isteğim var burada.
Başka ne alıyoruz? Burada niye 70 lira, orada 100 lira? Kayısı. Ya 2 metre arayla 30 lira oynuyor, biliyor musun?
Tamam.
İki salak. Biri satıyor, biri alıyor. Kim kimi kandırırsa.
Bundan lazım mı? Neydi bunun ismi?
Şu an istemiyorum.
Tamam, istemiyorsun. Gel.
25 lira. Alsak mı yarım kilo?
Al.
Yoksa 1 kilo alalım.
1 kilo alalım ya. Baba 1 kilo alabilir miyiz?
Verin abi.
Patlıcan 30 lira. Bize mi bakıyor?
Ha, burada var mı?
Orada da 30 lira, orada 35 lira. Tutturabildiğine. Şöyle bir yol verelim.
Evet, 10 liradan turşu mu koysak?
Ya ne turşusu şimdi, turşunun sırası mı ya?
Biber alacağım.
Allah Allah. 2 gün sonra al 50 kilo. O da ucuzlar. O nane ne güzel koktu.
Ne yapacaksın anne?
Nane ne güzel koktu.
İstiyor musun?
Anlamadım.
Soğan, domateslerin güzelliğine bak.
Aldım aldım. Ne yapıyoruz?
Ne, yarım kilo ne alsak mı?
Ne?
Çilek.
Çilek alalım. Şurada vardır, gel bakayım. Oo, gördün mü adımı? Bunun yemeğini yapıyorlar. Kaç liraymış? 130 liraymış.
Ben biliyorum.
Biliyor musun bunu? Aşağıdan mı alalım, buradan mı alalım? 90 lira diyor.
Biraz sonra yine abla tek tek atıyorum. Tek tek. Ezik çocuk bulamazsın. Rahat ol.
Gel bakayım, ben beğenmedim bunu, gel.
Buyur abi.
Bak çilek bu. Yarım kilo alabilir miyiz?
Pazarın en güzel çileği bende.
Bir tanesini vereyim.
Küçük küçük ya. Bak mini mini ne güzel.
Dur istemem ama.
Yok şimdi değil. Tutan elma mı istiyorsun?
Bu ne kadar elma? Bizim elma kaldı mı acaba? Bitti mi?
Bir iki tane falan var.
Tamam yür bakalım orada.
Aşağı mı iniyoruz?
Hayır böyle çıkalım işte.
Nereden? Böyle mi gidelim? Karpuz mu bakacaktık bir de?
Abi hoş geldin.
Ne yapıyoruz?
Çilek 100 lira, çilek 100 lira.
Han nerede? Karpuz ne kadar patron?
Kilosu 50 lira abi.
Kaç?
50.
Kilosu 50 lira karpuz mu olur ya?
Çilek 100 lira. Hoş geldin.
Kilo çilek. Şurada ne kadar? Gel bakayım. Yaramaz mı? Beğenmedin mi?
Burada 40 lira. Bu ne ya?
Abi işte bu acayip bir fiyat farkı var. Ben anlamadım bunu ya.
Bir tanesinin tadına baksak mı?
Abi kiraz neyse. 40 lira, 80 lira, 150 lira, 200 lira tutturabildiğini.
Yani.
Saman gibi ya.
Ha?
Hiç beğenmedim, saman gibi.
Ben de
Hani derler ya ucuz etin yahnisi şey olur diye.
ucuz şey güzel olmaz tabii.
Yani 25 lira biber. 20 lira salata. Salata, domates falan çok ucuz da bu yeni çıkan meyveler çok pahalı biliyor musun? Gel bir aşağı inelim. Evet. İşte pazar dediğim böyle olacak abi, sakin. Yukarıda sanki kıyamet kopuyor ya.
Aşkım pazar o pazar ne? Kıyamet kopması bu.
Ama bak ne güzel sakin burası.
Sakin pazar olmaz ki.
Olur.
Ben alışveriş merkezine mi girdim sakin olsun?
Ama ya ben neyi alacaksam şimdi buradan bakar alırım. Bağırmanın anlamı ne? Sen beni niye rahatsız ediyorsun ki? Öyle değil mi? Niye rahatsız ediyorsun sen beni?
Oradan elma alacağız.
Nasıl?
Elma alacağız.
Nereden?
Ha buradan.
Al oradan bir kilo. Beğen. Şurada karpuzu sorsana. Sadife Hanım. Gel buraya.
Kilosu 40 lira tartıyoruz canım.
Ha, tamam, burası olabilir. Hangisini istiyorsun? Şunu alsana.
Niçin?
2 kilo gelir o.
Büyük mü olacak?
Fazla gelir o, olmaz o. 3 kilo. Şunu alabilir miyiz başkan? O fazla geldi.
Fazla gel.
Şunu.